Sizi mutlu edecek bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun kızım.
Üniversite sonucum açıklandı. Tahmin et neresi?
Vallahi nerem? İzmir mi, Ankara mı?
İstanbul Yeditepe'yi kazandım.
Ee, kızım gözün aydın.
Sağ olasın baba. Allah razı olsun.
Valla ben de mutlu oldum. Allah sizi mutlu etsin. Ben de mutluyum şu anda. <laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Sağ ol baba.
Yolunuzu açık etsin.
Amin amin.
Allah da kimsenin emeğini boşa götürmesin sizin de.
Amin baba, hepimizin. Bu yıl üniversite sınavında çok heyecanlı olduğum için babam bana çiçek almıştı. Sonra sonuçlarım açıklanınca ben de ona çiçek götürmüştüm. Böyle bir sürecimiz olmuştu. Tabii çok emek vermiştim. Bu yılda üniversite tercih sonuçlarım açıklandı. Yeditepe Üniversitesi'nde yüzde elli burslu bir şekilde katıldım. Diğer yüzde elli bursunu ekonomik durum el vermediği için bir tane iş insanı sağ olsun yardımcı oldu. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. İlk yıl hazırlık okuyacağım Türkiye'de. Sonraki dört yıl Amerika'da yapay zeka olarak devam edeceğim. Hayallerime ulaşmakta ilk adımı attım. Çok mutluyum. Duygularımı ifade edemiyorum gerçekten. Babam da şöyle küçüklüğünden beri zaten beş kız olmasına rağmen yani her birimiz de tekmişiz gibi davrandı. Ben de aynı şekil. Bu yılda zaten <laughs> çiçek alarak kendisi bunu kanıtladı. Kendisi sürekli bunu yapan biri. Bu yıl sadece kameralarda göründü. Normalde çok görünen daha tatlı bir insandır, samimi. Sürekli destekçim o benim. Yani onun sayesinde bugün bir yerlerdeysem kesinlikle yani yarısı benim çalışmam, yarısı da babamın desteğidir. Biz onunla sürekli arkadaş gibiydik. Baba kızdan öte. Herhangi bir sorunum olduğunda babama anlatabilirdim yani. O derece yakın biri.